Arkadaşlar merhaba. Aracımız Insignia, kendi aracım. Şimdi ee, şu yandaki çamurluk üstündeki sinyal nasıl sökülür, ampulü nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Sökmüşken de şu O P C çerçevelerden takacağım oraya. Onları göstereceğim arkadaşlar. Ee, izlemeden önce kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Şimdi arkadaşım yardımcı olacak. Çekeceğiz. Tut abi. Şimdi bunun tırnakları var. Şu şekilde, yani tornavidayla da olur da biraz çizebilirsiniz belki. Bu şekilde geliyor arkadaşlar. Şunu şu şekilde yapıyorsunuz. Ampulü burada. Bu dipsiz ampul. Şöyle göstereyim. Her yerde kolaylıkla bulabileceğiniz. Onu o şekilde değiştiriyorsunuz. Şimdi şu çerçeveyi takacağız. Bunları bir parçacıdan aldık. Orijinal olduğunu düşünmüyorum. Çiftine yetmiş lira verdim. Şu şekilde yapıştıracağız. Bantlarını sökelim. İnşallah bantı kalitelidir. Düşmez iki gün sonra. Tabii yapıştıracağımız yeri önceden siliyoruz arkadaşlar düzgünce. Evet, bu şekilde. Biraz uzaktan çek başkan. Gayet güzel oldu. Öbür tarafta yapalım. Çerçevelerden internetten bulabilirsiniz. Fena durmuyor. Hadi inatlaşma. Şu anda bant inatlaşıyor. Çıkmam diyor.
Lan sinyali banttan kolay söktük ya. Şimdi bunu göz kararı ayarlıyoruz arkadaşlar, iki tarafı da. Arkadaşlar Insignia ile ilgili diğer videolarıma bakabilirsiniz. Farklı çalışmalar yaptık, farklı videolar var kanalımda. Dediğim gibi abone olursanız da çok memnun olurum. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu kadar. Görüşmek üzere.